Evet, yine bir sezon finali.
Ve yine bir kamera arkası.
Biliyorsunuz sezon sonunda malzeme tükenince kamera arkası yapmak adettendir.
Biz de bu bölümde sanki siz çok merak ediyormuşsunuz gibi sezon boyunca bu bölümü nasıl çektiğimizi anlatacağız.
Harika değil mi?
Harikulade.
Skeç çekmekle ilgili en zor şey şüphesiz konu bulmaktır.
Ve o konuyu asla bulamazsınız. Bu durumda sığınacağınız tek liman yalan söylemek. Arsızca yalan söylemektir.
Ha, siyah mı? Vay. Parlak mı? Arayacağım ben seni.
Siz bu hafta sizin bölümü çektiniz mi?
Bizim bölüm mü?
Hı hı.
Şey yap, çek, bitti sayılır o.
Çektik.
Ha, ne çektiniz bu hafta siz?
Televizyon dünyasında uykusuzlukla mücadele televizyonda.
Uykusuzlukla mücadele televizyonda ama.
Ha. Tamam, iyiymiş.
Konu hakkında yalan söyleme aşamasını bu kez gerçekten bir konu bulma aşaması izler.
Fakat burada da geçmişte çektiğiniz o muhteşem skeçlerin her birini tek tek analiz etmeniz gerekir.
Korku yaptık, taksi yaptık, dolmuşta ses çatallaşmasını bana yapmıştık, giyim kuşam çektik, cool'luğu yaptık, apartman teyzelerini Özgür'e çekmiştik, reklam dünyasını daha yeni çektik, bobinaj onu geçen sezon çektik, Titanic yok, onun filmini çektiler 97'de. Kast oynatmak, konu seçiminden sonra dünyanın en zor ikinci şeyidir.
Tuğçe'cim şimdi sözün şu. Girdim, masanın üstü boştu, ellerimi koydum.
Girdim, masaya koydum elimi.
Hayır. Girdim, masanın üstü boştu, ellerimi koydum.
Masaya koydum elimi.
Yahu girdim, masanın üstü boştu, ellerimi koydum.
Girdim, masaya koydum elimi.
Boş bak.
Giriyorsun önce, masanın üstünü görüyorsun boş, elini koyuyorsun. Bunların üçünü de söylemen önemli.
Hareketi de yap.
Gördüm.
Gördüm, girdim.
Ah, kafa kalmadı ki.
Gördüm, girdim diye bir şey söylüyor muyum? Bak girdim, masanın üstü boştu, ellerimi koydum.
Tamam. Girdim, masaya koydum elimi, boştu.
Bak.
Son kez söylüyorum bak. Çok kolay. Girdim, ellerim boştu.
Bak.
Ama biz ne mi yaptık? Biz Feyyaz'ı oynattık.
Ve kazandık. Şimdi Feyyaz, biz yarın bizim bölümü çekiyoruz. Ben onda saçma sapan bir şiir okuyacağım. Sen de arkada irticalen onu şarkı haline getireceksin.
Evet. Tamam söylerim. Bir şey çalacak mıyım?
Gitar çalacaksın. Yapar mısın?
Yaparım.
Vizyon nedir?
Geniştir.
Baş etmeniz gereken bir diğer zorluksa musallatlardır.
Onlara her defasında sonu gelmez izahatlar vermeniz ve bu yolda vakit kaybetmeniz gerekir.
Ya bir şey diyeceğim. Doktorlarla ilgili bir şey mi çekseniz?
Şimdi hani Kübra, meslek gruplarına çok fazla giremiyoruz ya.
Ha. E peki siyasetçilerle ilgili olur mu?
Siyasetçilere hiç dokunamıyoruz yani onu, o söz konusu bile değil.
Meclis. Olmaz. Tamam. Aa ne diyeceğim? Az önce kavga oldu kapıda. Onu mu acaba şey yapsanız? Bak çok şeydi.
Kübra, öyle değil ya bu işler hani.
Ha, peki tamam.
Şey yapalım biz kendi aramızda.
Ben yine düşünüp şey
Evet.
Bütün bunlar yetmiyormuş gibi yaptığınız o olağanüstü, insanüstü, harika skeç beğenilmez.
Abi ne yaptınız siz bu haftaya? Sizin bölüm hiç komik değildi.
Nasıl? Hiç komik değil miydi?
Evet, berbattı.
Güzeldi canım, bayağı olumlu tepki geldi yani.
Hayır, komikti ya.
Kimden tepki geldi? Seyirci hiç gülmedi.
Güldüler mi ya? Güldüler. Bence fena değildi yani, çok komik değilse bile.
Güldüler. Hani bizimkine gülmediler. Medya arkasına mı güldüler senin?
Evet. Evet, çok güldüler.
Bence asıl medya arkası dökülüyordu yani, onu da söyleyeyim.
Hayır, hiç, hiç de değil yani. Sizin bölüm kötüydü, medya arkası gayet iyiydi bence.
He iyiydi senin bölümün.
İyiydi medya arkası.
Bizimki kötü. He.
İyiydi. Ama en kötüsü ne biliyor musunuz? Emre agresiftir. Zordur. Diktir.
Şakaya gelmez. Ciddidir. Makbuldür. Emre, anonslar bitti sayılır. Biter bitmez hemen başlıyoruz çekime.
Ulan 3 gündür neyin anonsunu yazamadınız ya? Yapacağınız işi ha. Çekmiyorum lan. Çekmiyorum hiçbir şey. Hadi.
Bazen konuyu yeterince ayrıntılı işleyemediğinizi hissedersiniz.
İşte o zaman başarısı önceden kanıtlanmış YouTube videolarını dayarsınız gider.
Serkan ist mein Girl. Serkan ist mein Girl. Serkan ist mein Girl. Serkan ist mein Girl.
Evet, yalnızca bir sezon hafta, bir haftanın değil bir sezonun sonuna bir daha
Neyse alalım bir daha.
Lan yapacağınız işi bir işte düzgün yapın.
haftanın değil sezonun sonuna geldik. Umarım gelecek iyi kalırsınız.
Neyse ben Zeki Enes Akkan, evet.